Merhaba değerli öğrenciler, sevgili veliler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın salgınla birlikte uzaktan eğitim sisteminin şifresini, yani EBA şifresi nasıl alınır, onun yolunu göstereceğiz. Şimdi EBA şifresi almak için öncelikle EBA.gov.tr'ye giriyoruz. EBA.gov.tr'ye girdikten sonra buradan EBA'ya devam et butonuna tıklıyoruz. Buradan bu sayfa önümüze gelecek. Bu sayfada şurada sağ üst köşede gördüğünüz öğretmen girişi, öğrenci girişi ve veli girişi var. Öncelikle öğrenci olarak kendin de bu şifreyi alabilirsin. Nasıl? Bu butona tıkladıktan sonra şöyle bir sayfa karşına çıkacak. Öğrenci paneli. Bu panelde daha önce şifren var ise eğer buradan TC kimlik numaranı ve şifreni tıklayarak buradan giriş yapabilirsin. Şifren yok. İlk defa EBA'ya giriş yapacağım. Buradan EBA hesabı oluştur kısmına tıkladıktan sonra bu panel karşına gelecek. Bu panelde güvenlik kodunu, TC kimlik numaranı, öğrenci numaranı ve nüfus cüzdanı seri no veya cilt no yaptıktan sonra giriş kısmına tıklıyorsun ve EBA şifren oluşturulmuş oluyor. Peki sen burada EBA şifresini başka nasıl alabilirsin? Bunu soralım. EBA şifresini dediğim gibi öğretmen vasıtasıyla alabilir öğrencimiz. Peki öğretmenimiz ne yapacak? Aynı şekilde velimiz de nasıl yapacak? Şimdi öğretmen de veli de bu butonlara tıkladığında şu panel önüne gelecek. Burada öğretmen yazıyorsa diğerinde veli yazar şurada. Bu panelde gelip burada E-Devlet butonuna tıklıyoruz. E-Devlet butonuna tıkladıktan sonra önümüze şu sayfa gelecek. Bu sayfada velimiz, şurada dikkatinizi celbedeceğim. Okulda öğrencinin E-Devlet'te velisi kim ise eğer EBA şifresini ancak o alabilir. Annesi E-Devlet'te velisi değilse annesi buna şifre alamaz. Öğrencimize şifre alamaz. Babası kayıtlıysa babası alabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi buradan sisteme giriş yapalım diyoruz. Şimdi sistem açılacak. Onu bekliyoruz. Sistem açıldıktan sonra tekrardan buraya EBA'ya devam et diyoruz. Burada EBA'ya devam et dediğimizde şu panel açılmış olacak. Sizde de aynısı açılacak değerli veliler. Buradan sağ üst köşede şuradan ben oka tıkladığımda şurada gördüğünüz öğrenci şifre yazıyor. Burada öğretmen yazar, sizde veli yazar. Buraya tıklıyoruz.
Buraya tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi öğrenciye tek kullanımlık şifre atama diye bir başlık. Bu tabi öğretmen paneli olduğu için böyle yazıyor. Sizde ne yazar? Burada sizin öğrencileriniz kaç tane ise burada alt alta dizilir ve onların EBA şifrelerini, öğrenci bilgilerini getir ile yapabilirsiniz. Peki öğrenci buradan şifresini aldıktan sonra veya öğretmeninden aldıktan sonra ne yapacak? Tek kullanımlık bir şifre, dediğim gibi şifre nasıl alınır? Burada yazıyor. Bu şifre tek kullanımlık yani. Sen bu şifreyi aldıktan sonra geliyorsun, burada yeni şifre oluştur var. Öğretmen veya velin vasıtasıyla şifre aldıktan sonra geliyorsun. Giriş yaptıktan sonra burada sana yeni şifreyi tekrardan gir ve önemli nokta olan şu: bir e-posta adresi veya bir cep telefonu burada oluşturuyorsun. Yeni şifren oluşturulmuş oluyor. Peki burada e-posta veya cep telefonu neden önemli? Şurada önemli. Sen geldin burada sisteme giriş yapacaksın. Şifremi unuttum dediğinde karşına ne çıkacak burada? Şifremi unuttum dediğinde şu karşına çıkacak. TC kimlik numarası veya e-posta veya herhangi bir cep telefonu senden isteyecek. Burada e-posta çok önemli değerli öğrenciler. Şimdi burada sistemin özü bu şekilde. Öğretmenlerimiz dediğim gibi buradan sisteme giriş yaptıktan sonra buradan TC kimlik numarasını öğrencisinin yazdıktan sonra öğrenci bilgileriyle birlikte ona geçici bir şifre sağlayabilir. Bu videomuzda buraya kadar anlaşılabilecek şekilde net ve kısa bir şekilde anlatmaya çalıştık. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa lütfen bana yorumlarda bunu yazarak iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Kafanıza takılan herhangi bir nokta olursa lütfen öğretmenlerimize, müdür yardımcılarımıza veya çok yani hiç içinden çıkamıyorsanız diğer yöneticilerimize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.